Merhaba arkadaşlar. yirmi beş metre ani fren yaptıktan sonra B araçlar için burası paralel park yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi burada sağ sinyal verdiniz. Aynı sağ ayna kontrolünden sonra şu dubalar çizgi arasında düz giriyorsunuz dubalara vurmadan. Evet. Gidiyoruz şimdi. Önümüz hangi dubaya geldi? Oraya geldiğini düşünelim. Geldi. Durduk. Vitesi boşaldı. Burada direksiyon hocasıyla komisyon üyesi iniyor. Aynayı aşağı indiriyorsunuz. Tekerinizi görecek şekilde indirdiniz. Sağ sinyalimiz yanıyor. Önce düz geri geliyoruz. Nereye kadar? Şu arka tekerlek dubanın önünde olacak şekilde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi geldik. Şimdi tam sağ yapıyoruz direksiyonumuzu. Tam sağ demek direksiyonu tam sağ çevirmek demek. Çevirdik. Sol üst küçük aynadan da kaldırım kenarındaki dubayı stoplaması üzerinde ağaç gibi görün. Bak. Gördünüz. Bir buçuk tur direksiyonu çevirdiniz. Düz geri geliyorsunuz. Şu tekerleği getirdiğimiz dubayı şu tam şu köşeden, sileceklerin olduğu köşeden sizin görmeniz yeterli. Gördüğünüz anda duruyorsunuz. Bak bu durumda şu sarı çizginin yanında bir gri çizgi var. Tekerleğiniz gri çizgiye sanki şöyle bir karış mesafe kaldı gibi oldu. Oradan da ayar yapabilirsiniz. Tam sol yapıyoruz şimdi. Sağ aynaya bakaraktan geliyoruz sağ sinyalimizle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi alarm ötecek. Tıt tıt gel gel demek. Yavaş gel demek. Tıt tıt hızlandı. Bir tık daha. Bitti. Bu ses sizi sınava bağlar. Tıt dedi, durdunuz. Direksiyonu düzeltiyorsunuz. Vitesi boşalıyorsunuz. Aracınızın önüne bakın. Düz mü düz. Bu sağlamayı yapın. Eğer düz olmasaydı tam sağ ileri veya tam sol geri gelme hakkınız vardı. Bunu kullanmamıza gerek kalmadı. Tek seferde girdi çünkü. Tamam dedi yanınızdaki sınav başkanı. O da komisyon sordu tamam mı diye. Şöyle bakıldı. Tam oldu, görüldü. Çıkın dendi. Evet. Tam solla çıkıyoruz şimdi. Sol ayna kontrolünü yaparaktan çıkışımızı, evet. Aynı kontrol yapmadan çıkmayın lütfen. Bazen orada hızlı gelen arabalar oluyor. Direkt orta şeride çıkıyoruz. Sağ sinyal duruyoruz. Komisyon üyesi ve sınav başkanı alıyorsunuz. Sonra çıkış yapıyoruz. Sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz. Bir kalkışlarda gazdan ses gelsin. Tabi gaz verirken de yapacağız yavaş yavaş çekin, oldu mu? Çünkü önemli bu. Görüşmek dileğiyle. Nerede? L Park'ta.